Oğlum.
Allah.
Köleme bak, gitti getirdi hemen. Bir dakika. Bakma bakma. Neyse bakın amına koyayım.
B boş bu arada. B boş.
B boş mu?
B Sage kapattı duvarla, B boş. Yani B'yi kapattı.
60 vurdum birader.
Ya nasıl çalıyor ya, nasıl çalıyor ya?
30 vurdum Reyna'ya. Reyna 30.
Kanka Reyna can çek.
Ya oğlum. Çalma artık ya.
Oğlum yerde silahlar var alsana.
Kanka tek şey attım ama ya.
Hadi kur.
Koru beni.
İyi korudum.
Bayağı kanka.
Geldi. Git bak AFK mı diye. Değil.
Değil değil.
Aa bu ne lan? Ne güzel.
Safe'liyor mu oğlum bu, ne yapıyor?
İyi safety oğlum. Bekle. Aa çözüyor mu?
Ay.
Ha, GG.
Bu arada belam çalındı bu el.
Ay.
Bu el belam çalındı. Ben buradan Max bile kınıyorum. Şu anda belamı çaldılar.